Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Ozan Diken. Haftalık borçlanma araçları ihraçlarını değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere geride bıraktığımız haftanın borçlanma araçları ihraçlarındaki önemli gelişmelerden bahsedeceğim. 10 Ocak haftası borçlanma araçları birincil piyasada yoğun bir hafta oldu. Gerçekleşmiş ihraçlara baktığımızda 3 ay civarı vadelerin baskın olduğunu görmekle birlikte 1 yıla kadar vadeli birkaç ihracın daha gerçekleştiğini gördük. Bankalar tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda ise Yapı Kredi Bankası %21,25 yıllık basit faiz oranı ile 91 gün vadeli ihracı yaklaşık 500 milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bir önceki hafta %21,50 yıllık basit faiz oranı ile 77 gün vadeli ihracını yaklaşık 210 milyon lira ile gerçekleştiren QNB Finans Bank, geçtiğimiz hafta %21 yıllık basit faiz oranlı 70 gün vadeli ihracını yaklaşık 292 milyon lira olarak sonuçlandırdı. İş Bankası farklı vadelerde iki bononun eş anlı halka arzını gerçekleştirdi. Halka arzlarda 151 gün vadeli bonoya yaklaşık 838 milyon lira nominal talep, 298 gün vadeli bonoya ise yaklaşık 224 milyon lira nominal talep geldi ve toplam ihraç tutarı yaklaşık 1 milyar lira olarak tamamlandı. Bonoların yıllık basit faiz oranları da sırasıyla %21,22 ve 22,35 olarak belirlendi. Bu ihraçlar sonucunda Yapı Kredi Bankası'nın yurt içinde tedavülde yaklaşık 7, QNB Finans Bank'ın 5, İş Bankası'nın ise 6 milyar lira tutarında kıymeti bulunuyor. Banka harici finans sektörü kurumlarından bazıları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara gelince bir önceki hafta %23 yıllık basit faiz oranıyla 62 gün vadeli ihracını 164 milyon lirayla tamamlayan Yapı Kredi Factoring geçtiğimiz hafta %22,25 yıllık basit faiz oranıyla 80 gün vadeli ihracını yaklaşık 204 milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bir önceki hafta %23,50 yıllık basit faiz oranıyla 60 gün vadeli ihracını 100 milyon lirayla tamamlayan Nurol Yatırım Bankası ise geçtiğimiz hafta %23 yıllık basit faiz oranıyla 91 gün vadeli ihracı 150 milyon lira olarak sonuçlandırdı. İş Finansal Kiralama %22 yıllık basit faiz oranıyla 86 gün vadeli ihracı 130 milyon lira, Birikim Varlık Yönetim %27 yıllık basit faiz oranıyla 63 gün vadeli ihracını 20 milyon lira, bir önceki hafta %23 yıllık basit faiz oranıyla 55 gün vadeli ihracını 100 milyon lirayla sonuçlandıran Deniz Finansal Kiralama geçtiğimiz hafta %22,25 yıllık basit faiz oranıyla 84 gün vadeli ihracını ise 100 milyon lira olarak sonuçlandırdı. Deniz Factoring %22,25 yıllık basit faiz oranıyla 86 gün vadeli ihracını 100 milyon lira, QNB Finansal Kiralama %22,50 yıllık basit faiz oranıyla 71 gün vadeli ihracını 182 milyon lira, Oyak Yatırım Menkul Değerler %21,75 yıllık basit faiz oranıyla 55 gün vadeli ihracını yaklaşık 120 milyon lira, QNB Finans Factoring'de %22,50 yıllık basit faiz oranıyla 63 gün vadeli ihracını yaklaşık 73 milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Yapı Kredi Factoring'in yaklaşık 1 milyar, Nurol Yatırım Bankası'nın yaklaşık 1 milyar 400 milyon, İş Finansal Kiralamanın 2 milyar 700 milyon, Garanti Factoring'in 700 milyon, Birikim Varlık Yönetimi'nin 55 milyon, Deniz Finansal Kiralamanın 1 milyar 100 milyon, Deniz Factoring'in 600 milyon, QNB Finansal Kiralamanın 1 milyar 100 milyon, Oyak Yatırım'ın 200 milyon, QNB Finans Factoring'in 400 milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafında gerçekleştirilen ihraçlarına bakacak olursak da Suzuki motorlu araçlar pazarlama %24 yıllık basit faiz oranı ile 91 gün vadeli ihracını 45 milyon lira, Zorlu Enerji %33,50 yıllık basit faiz oranı ile 162 gün vadeli ihracını 88 milyon lira olarak sonuçlandırdı. Aynı zamanda Zorlu Enerji elektrik üretim ilk kupon için %31,50 yıllık basit faiz, diğer kuponlar içinse %31,50 yıllık basit faiz ya da 2 yıllık gösterge tahvil üzerine 500 baz puan ek getiriden yüksek olanını ödeyecek olan 1 yıl vadeli tahvilini yaklaşık 54 milyon lira olarak sonuçlandırdı. Oran revizeleri ve iptallerin nispeten azalmış olduğunu gözlemlediğimiz bir haftayı geride bıraktık. Geçen hafta 3 aydan uzun vadeli ihraçların gerçekleştirilmiş olması da dikkat çekiyor. Piyasada öngörülebilirliğin yeniden oluşmasına dair olumlu bir hava var. Ancak henüz piyasa bu seviyelerde oturdu demek için erken olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.